Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Afra Saraçoğlu bugün sosyal medya hesabından Yalı Çapkını setinden yeni karelerini paylaştı. Güzel oyuncunun kareleri sevenleri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. Yalı Çapkını ile ilgili en son haberlerden haberdar olmak için kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.